Hı. Hı.
Sadece birkaç saatimiz kaldı seninle.
Tüh, hadi ya. Bak buna çok üzüldüm.
Çok sağlam arkadaşlarım varmış. Seni alabilmek için ellerinden geleni yaptılar.
Beni vermeye ikna olduğuna göre sağlam yerinden sıkıştırmışlar.
Doğru. Sevdiğim kadını yakalamışlar. Ben de seni ona karşılık veriyorum.
Senin kalbin var mıydı ya? Sen sevmek nedir bilir misin?
En büyük zaafınız bu işte. Her şeyi siz biliyorsunuz değil mi? Sadece siz sevebilirsiniz. Sadece siz başkaları için fedakarlık yapabilirsiniz. Sadece siz aşık olabilirsiniz.
Evelallah. Ruhumuzda var.
Deli gibisiniz gerçekten. Arkadaşların da öyle. Tüm riskleri göze alıp seni almaya geliyorlar. Onlara tuzak kurduğumu bile bile.
Bizim kitabımızda sevdiğin için ölmek vardır Fadi. Sen sevdiğin için ne yaparsın?
Öldürürüm.
Geldiler.
Nedir durum?
Sol bacağında kırık olabilir. Kafasına sert bir darbe almış. Travma riski taşıyor. Birkaç gün dinlenmesi halinde...
Yok birkaç günümüz. Hemen kendine gelmesi lazım.
Bu imkansız.
İki saate çıkacağız buradan doktor. Başka şansımız yok.